Dostlar, yeni bir videodan selam. Lesley oynuyorum. Altın koridorunda. Rakipte Fredrinn, Benedetta, Saber, Melissa, Xavier var. <clears throat> Kırılganlar. Aynı zamanda Fredrinn de var. Gerçek hasara ihtiyacım olabileceğini düşündüm. Ve çektim emaneti. Gökkıran'la başlayacağım. Ayakkabı yapmayacağım. Değişik bir build yapacağım. <clears throat> Bakalım nasıl olacak. Evet, Saber direkt bana geliyor. Beni düşürme üzerine oynayacaklar. Benden beslenmek istiyorlar. Hatta biz ilk item biraz bir kaotik silah yapalım. Menzilimiz genişlesin. Ardından Gökkıran alırız.
Don't blink. I usually let others pick sides. I just make bad decisions.
Aynen, kestim kardeşim şunu. Tamam.
Don't blink. Don't blink. Perfect timing.
Bu arkadaş çok agresif oynayacak.
Nice weather.
Dolayısıyla
Should have brought Harley with me.
geriden gitmemiz gerekiyor. Son vuruşları kaçırmadan dikkatli bir şekilde oynamaya çalışmamız lazım.
Getting your finger off the trigger is nothing but a sign of surrender.
Riske atmama gerek kalmadı.
Aim for the head.
Güzel. Yapsın, o agresifini yapacak. Yapabileceğim bir şey yok şu an için.
Stay calm. Don't blink.
Ultimiz açıldı.
I fight because
Şöyle yoklayalım ultiyle.
Don't blink.
Ufak bir hasar verelim. Bu adam 4 olmaya bekliyor. 4 olup bana ulti atacak.
Not everyone knows what it takes.
Don't blink. Keep it up.
Evet, safe kalacağız. Yani açılmamı gibi bir lüksümüz yok şu an.
Thunder calling.
173'te kaldı.
Don't blink.
Ult is ready. Initiate retreat.
Life is hard to define. Yet sometimes one bullet is enough to erase it all.
Umarım minyonlarımı almazsınız yalnız orada.
Don't blink. This is it.
Kaotik silahım bitti. Güzel. Menzilim biraz daha genişledi. Bu bana lane'de biraz daha rahat oynamamı sağlayacak. Ona vurabilir miyim şöyle? Güzel. Asist aldık. Gökkıran tercih edelim hemen. Daha sonra kritik yapacağız.
Don't blink.
Evet, Saber 4 olmuş. Ultiyi bana atacaktır kesin. Aslında bir zırh potu tercih edebilirdik.
The beauty of lightning lies in its
Fakat hasardan geri kalmak istemiyorum. Biraz risk alarak oynayacağım. Çık oradan. Çık oradan, zorlama.
Thunder can drown the screams of the cowards.
Saber ulti kullandı.
I like it.
Killing spree.
Şu an için 649 vuruyoruz. Güzel. 650.
Watch out. My rifle's a little bit grumpy today.
Çok güzel. Öyle açılmak yok kardeşim. Sen ADC'sin. Lane'de bana üstünlüğünü kullanmaya çalışıyor arkadaş. Doğru olanı yapıyor aslında fakat yani çok dikkatli oynadım şu ana kadar.
Good choice.
Düşmedim.
Don't blink. Not everyone knows what it takes to handle a gun.
Ah, önüne geçti.
Don't blink.
Ult is not ready.
Önüne geçti.
Thunder can drown the screams of the cowards.
Ona gelmek isterim fakat yani canım çok az ya.
Watch out.
Öleceğim. Biraz daha devam edersem.
My rifle's a little bit dry today.
Kritik alalım.
Sometimes you do need a break.
Yenilelim, gelelim sonra. <clears throat> Kuleyi açabilir. Bu kötü oldu. Saber da burada.
Our turret has been destroyed.
Shush. I hear steps.
Mega kill!
Güzel. Melisa'yı düşürdü. Hanzo. Kaçmayı da başardı. Çok iyi. Bu el bir tane Atlantis gerekiyor.
Life is hard to define, yet sometimes one bullet is enough to erase it all.
Ult is not ready.
Çok güzel.
Didn't mean to shoot you in the face.
Erken oyunda yer düşmeden bir de yaralım hemen. Melisa yukarıda. Şimdi Melisa'yı kesmeye gidebiliriz.
I fight because there's someone.
Daha kill bende kalırsa çok güzel.
That's what you get for being too slow.
W ile aldım.
Face the storm!
Çok iyi.
I usually let others pick sides.
Şöyle. <clears throat> Farm'a devam.
Getting your finger off the trigger is nothing but a sign of surrender.
Kritik, bitmeyen savaş ve biliyorsunuz zaten Lesley'in hasarı oturması için kritik, bitmeyen savaş ve umutsuzluğun bitmesi gerekiyor.
Perfect timing.
Çok güzel.
Didn't mean to shoot you in the face. The beauty of lightning lies in its potency.
Tekrardan Q dönmeyecek diye ulti açtım direkt orada. Ve şey bir noktadaydım. Güvenli bir noktadaydım. <clears throat> Saber da aşağıdaydı zaten. Kimsenin gelmeyeceğini biliyordum.
Hemen açalım burayı. Gördüğünüz üzere çok fazla agresif yapmadan dikkatli bir şekilde oynayarak Melissa'ya karşı takımımın da sayesinde yardımıyla bir varlık gösterebiliyoruz.
Thunder can drown the screams of cowards. I like it.
Şu an 4-0-3. Gayet iyi. 30'da gökkıran yükümüz var. Bunu olabildiğince arttırmaya çalışacağız. 80'de tutacağız. Bakalım kaç vuruyoruz. Ne almış o eleman? Çok güzel. Çık geri. Çık geri, ölme. Şurayı iteyim hemen.
I usually let others pick sides. Just make bad decisions, though.
Yani Lesley'in minyon push'u çok iyi değil. Fakat item bitirdiğiniz takdirde, dikkatli oynadığınız takdirde çok canlı ve kırılgan hero'lara karşı gerçekten güçlü bir ADC. Evet. Üçü de burada. Lord alabiliriz şu an. Oraya oynama dostum. Oraya da oynama. Hız almak için şu Akdeniz çalısını alabilirim. Güzel. Arfa'da Fredrin'i düşürmüş.
Nice weather. Should have brought Harley with me. This is it.
Çok güzel. Akai beni görerek oynuyor. Ellerine kollarına sağlık. Az önce bir <laughs> Lesley maçı oynamıştım da. Yani çok kötüydü eleman. Tank oynayan eleman. Tek başına gidip 2-3 kişiyi tutuyordu. Benim oraya gelip gelemeyeceğimi hiç düşünmeden. Hemen alalım. Lord'a yardım edelim.
An ally has slain Lord.
Watch out. My rifle's only good for
Şuna bir tane vursam.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Güzel. Burayı da yıktık.
Shut down.
Burada durmamam gerekiyor. Xavier'ın tam menzilindeyim. Dümdüz bana vurabilir. Kendimize çok fazla şey yapmayalım.
Life is hard to define, yet sometimes one bullet is enough to erase it all.
Bunlar orada Lord'la uğraşsın.
Your team destroyed a turret.
Evet.
Ally has been slain.
Görüyorsunuz, Xavier'a yakalanmamamız gerekiyor.
Keep it up.
Lightning Rage.
Thunder calling.
Güzel. Uzaktan hasarımızı vurup çıkacağız arkadaşlar. <clears throat> Yakalanmayacağız. Şöyle genişten alacağım. Saber şuralara bir yerlere pusuyor olabilir. Beni düşürmek için. Bakayım. Evet. 2-3 3 item de bitirmiş. Ultiye basarak gezelim. Görüş alalım. Lesley'in en güzel özelliklerinden biri.
Because there's someone I want to
Özellikle 12 seviye olduktan sonra ulti menzili çok genişliyor. Ve kolay kolay yakalanmıyorsunuz kimseye. Akıllı oynarsanız sürekli görüş olarak görüyor musunuz? Neredeyse haritanın yani dörtte birini çok rahat bir şekilde görüyor.
Not everyone knows what it takes to handle a gun.
Güzel.
Didn't mean to shoot you in the face.
Ona da geldim. Böyle dürteceğiz.
Getting your finger off the trigger is not a sign of
Çok güzel.
Aim for the head.
Devam ediyorum. Midi yaralım. Daha sonra da Lord alır. Bitirmeye oynarız. Var mı? Çok güzel. Ben gelişine vurdum. Bir tane kargı tercih edelim. Yani şu an için Fredrinn çok fazla bir tehdit değil ama yine de ne olur ne olmaz. Üzerimizde bir kargı bulunsun. Hareket hızımı tamamen bitmeyen savaş, umutsuzluk ve gökkırandan gelen hareket hızı etkileriyle kullanıyorum. Onun haricinde bu sebeple bot almadım. Yeterli olacağını düşündüm. Ve gerçekten de oluyor. Tabii bir de ekstra olarak dikkatli oynuyorum. Aslında benim bu oyunda en çok oynadığım ADC'lerden biri.
Watch out. Tough.
Hasarını da biliyorum. Çok güzel. Devam.
I usually let others pick sides.
Hatta oyun bitti.
I just want to
Öldüm mü? Ölmedim. Güzel. <laughs> Tam kesecekken oyun bitti.
Hemen hasarıma bakmak istiyorum. Nasıl oynamışız? Evet, MVP bize vermiş. 11-0-5 oynamışız. %20 hasarımız var. %61 kule hasarımız var. Gayet güzel. Yani fight'ta çok ön planda bulunmadık. Daha çok rakibi az canı kalan rakibi düşürme üzerine oynadık. Böyle oynadığımız için de takımdaki ikinci en yüksek hasar bizde. Alfa'dan sonra. <clears throat> Evet, alıp oynayabilirsiniz bu dizilimle arkadaşlar. Ama dikkatli olmayı aklınızdan çıkarmayın. Yani her maça gidecek bir dizilim değil. Çünkü hareket hızınız çok yavaş olacak. Şayet rakipte çok can çalan karakterler yoksa, olmasaydı fırtına tercih edebilirdim. Hareket hızından biraz daha yararlanabilmek için. Çünkü kritik balta, bitmeyen savaş ve umutsuzluk kılıcı zaten Lesley'in temel o ağır hasarını, gerçek hasarını vurmasına sağlıyor. Geriye kalan 3 itemde de tamamen tercihinize bağlı olarak veya rakibin ekipman dizilimine bağlı olarak tercihlerde bulunabiliyorsunuz. Böyle bir maçtı. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.